7 metreden herkese merhaba. Kadınlar EHF Avrupa Ligi temsilcimiz Kastamonu Belediyesi 3. maçında ilk galibiyetini aldı ve iddiasını korudu. Hafta sonu ayrıca hem kadınlar hem de erkekler Süper Lig'de erteleme maçları oynandı. TRT Spor 2'den yayınlanan iki maçta müthiş çekişme yaşandı. Ayrıntılar birazdan 7 metrede. EHF Kadınlar Avrupa Ligi'ndeki temsilcimiz Kastamonu Belediyesi Gençlik Spor Kulübü B grubu 3. maçında Rus ekibi Lada'yı ağırladı. Maça iyi başlayan ve ilk 15 dakikada 9-7 öne geçen Kastamonu Belediyesi sonraki bölümde gol bulmakta zorlandı. İlk yarının son anlarında öne geçmeyi başaran Lada soyunma odasına 14-13 üstün gitti. Kurtovic'in atışı blokta zayıfladı ve dışarı gitti. Siren sesi geldi. İkinci yarıya daha etkili başlayan Kastamonu Belediyesi maça yeniden ortak oldu. 45'te farkı 5 sayıya çıkaran temsilcimiz son anlara kadar rakibine öne geçme şansı vermedi. Mücadeleyi 29-25 kazanan Kastamonu Belediyesi hem gruptaki hem de yeni yapılan Kastamonu Merkez Spor Salonu'ndaki ilk zaferine imza attı. Ve son siren sesi duyuldu. Kazanan Kastamonu Belediyesi Gençlik Spor Kulübü oluyor. Lada'yı 29-25 mağlup eden temsilcimiz hanesine ilk 2 puanını, ilk galibiyetini yazdırıyor.
It was a hard game, but from our side it was a good game.
Zor maçtı ama bizim açımızdan iyi bir oyundu.
Against Nantes and Lublin, that there is a chance to make fast breaks gold.
Eğer evinde bu takımlara karşı oynuyorsan şansın vardır hızlı hücum oynamak için.
First, then you saw how we played last week.
Öncelikle gördüyseniz nasıl oynadık geçen hafta.
And it's important for us only to think about one game before we start to think the next. And next game is in Bodrum.
Bizim için şimdi bir sonraki oyun Bodrum maçı.
I remember they are still new here, but today all three players show how important they will be for this team in the future.
Bugün herkes, o üç oyuncumuz da dahil, gelecekte nasıl olacağını gösterdi bize. Herkes oyuna dahil oldu.
But still be patient.
Lütfen biraz daha sabırlı olun.
I think that we have control most of the game, and it feels nice to have this because the last two games we felt like we were behind all the time.
Aha. Bugün kontrol hep bizdeydi ve bu hissi yaşamak güzel çünkü diğer iki oyunda biz bu kontrolü kaybettik. Her zaman kendimizi onlardan geride hissettik.
And we're dependent on each of the players in this team, and nobody is more important than others.
Çünkü bu takımda hiç kimse diğerinden daha önemli değil.
And when we make this work, all of the players, we're really good.
Ne zaman böyle hep birlikte çalışıyorsak bu bizim için çok iyi.
Avrupa Ligi B grubunda yeniden iddialı konuma ulaşan Kastamonu Belediyesi 4. maçında Lada'ya konuk olacak. Kadınlar Hentbol Süper Lig 9. hafta erteleme maçında İzmir Büyükşehir Belediyesi Üsküdar Belediye'yi ağırladı. Celal Atik Spor Salonu'nda oynanan karşılaşma başa baş mücadeleye sahne oldu. İlk yarıda konuk Üsküdar Belediyesi 12-11'lik bir sayılık avantajla soyunma odasına giden taraf oldu. Yaren Berfe Göker kaleden kaleye golü attı, farkı 2'ye çıkardı Üsküdar Belediye. İkinci yarının başında farkı 5 sayıya kadar çıkaran konuk ekip bu avantajı maç sonuna taşıyamadı. Son anları nefes kesen mücadelede son saniye golüyle gülen taraf Üsküdar Belediyesi oldu. 27-26'lık skorla İzmir'den 2 puanla dönen Üsküdar Belediyesi tabloda rakibini geride bıraktı ve 3. basamağa yükseldi.
Her iki takımın da kendi şanlarına yakışır bir oyun oynadıklarını düşünüyorum. Tabii kazanmış olmak son derece bizi mutlu etti. 3 haftadır bu maça hazırlanıyorduk. Ne yapabiliriz, nasıl başarabiliriz diye. Zor bir rakip bizim için ama olmayacak diye bir şey söz konusu değil. Biz kazanarak yolumuza devam ettik.
Bu maç için 3 hafta çalıştık. İki takımı da tebrik ederim. İzmir Büyükşehir Belediyesi de güzel mücadele etti. Az hata yapan kazandı. Bu yüzden takım arkadaşlarımı kutluyorum. Önümüzdeki maçlara devam etmek istiyoruz.
Öncelikle iki takımı da kutluyorum. Maçı başından sonuna kadar hak ettiğimizi düşünüyorum. Çok mutluyum. Takımımı çok seviyorum. Teşekkürler.
Takım olarak çok istediğimiz bir maçtı. 3 haftadır hedef maçlarımızdan biriydi bu maç. Sıralamamız için çok önemliydi. Gerçekten 3 hafta bu maç için çok iyi hazırlandık. Takım olarak çok istedik ve kazandık.
Kadınlar Hentbol Süper Lig 10. hafta erteleme maçında Konyaaltı Belediyesi Anadolu Üniversitesi'ni ağırladı. Antalya Göynük Atatürk Spor Salonu'nda oynanan maçın ilk yarısını Konyaaltı Belediyesi 13-9 üstün tamamladı. İkinci yarıda rakibine öne geçme şansı vermeyen Antalya ekibi maçı 26-19 kazandı ve ligdeki 4. galibiyetini imza attı.
Bizim için hedef maçlarımızdan biriydi. Şimdi 8 puana ulaştık. Maçın başından beri sonuna kadar üstünlüğümüzü koruduk. Zaten bir haftadır bu maça hazırlanıyorduk. Hedefimize ulaştık, mutluyuz.
Tamamen bir takım havası vardı. Yani çok iyi savunma yaptık. Savunma yaptığımız için de kazandığımızı düşünüyorum.
Gerçekten 4 puanlık bir maçtı. Evimizde kazandığımız için mutluyuz. Konyaaltı'nı daha güzel günler bekliyor diye düşünüyoruz.
Erkekler Hentbol Süper Lig 9. hafta erteleme maçında Beşiktaş Aygaz Spor Toto'yu ağırladı. Zirveye oynayan iki ekibin karşılaşması beklendiği gibi başa baş mücadeleye sahne oldu. Üstünlüğün sürekli el değiştirdiği ilk yarıda Beşiktaş Aygaz soyunma odasına 13-11 önde gitti. İkinci yarının ortasında farkı 3 sayıya çıkaran siyah beyazlar bu avantajı maç sonuna taşıyamadı. Maçtan kopmayan konuk Spor Toto bitime 10 dakika kala dengeyi sağlamayı başardı. Son anları nefes kesen mücadele 28-28 bitti ve taraflar birer puana razı oldu. Sahanın en skorer oyuncusu Beşiktaş Aygaz kaptanı Ramazan Döne 12 gol kaydetti.
Ligin zor maçıydı bu. Biz bu maçla birlikte Beykoz, Beşiktaş ve İzmir maçlarının tamamını deplasmanda oynadık. Tabii kaybetmemek güzel bir şey ama kazanmamız gerekiyordu bugün. Zaman zaman Beşiktaş çok iyi oynadı. Zaman zaman biz çok iyi oynadık. İki takımın sporcularını da tebrik ediyorum.
İki takım da çok iyi mücadele etti. Yani hentbolda çok zor bir şey berabere kalmak. Bu da tabii gücü temsil ediyor. İki takım dengede gittiği için biraz yenişmesi zor oldu. Ama güzel maç izlettik seyirciye.
Basit birkaç tane hata yaptık biz yani hızlı çıkarken düşürdüğümüz toplar, hızlı hücuma out attığımız toplar var. İki takım da çok sonuna kadar mücadele etti. Ben iki takımın da arkadaşlarımı hepsini teker teker kutluyorum. Alın terlerine sağlık.
Basit goller yedik. Sonucum 30 saniye, işte bu da tecrübesizlik. 30 saniyeyi çok daha iyi değerlendirmeliydik. Ama maç da buraya gelmemeliydi. Ama hentbol severler için güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Zevkli bir maç olduğunu düşünüyorum. Her iki takımı da kutluyorum.
Yaptığımız basit hatalar, bulduğumuz pozisyonları değerlendirememek bize beraberlikle sonuçlandı. Alabileceğimiz bir maçtı. Önümüzdeki maçta, deplasmanda umarım yenip şampiyon olacağız tekrardan.
Erkekler Hentbol Süper Lig 9. haftanın bir diğer erteleme mücadelesinde Köyceğiz Belediyespor MYK Hentbol'u ağırladı. Muğla Menteşe Spor Salonu'nda oynanan maçın ilk yarısında ev sahibi ekip 20-17 üstün olan taraftı. Soyunma odası dönüşü farkı daha da açan Köyceğiz Belediyespor maçtan 39-30 galip ayrılmayı başardı.
Bu maçı kesinlikle kazanmamız gereken bir maçtı. Hedef maçlarımızdan biriydi. Maçı kazandığımız için mutluyum. Bütün sporcu kardeşlerimi tebrik ediyorum. Önümüzdeki maçlara bakacağız bundan sonra.
İstediğimiz bir galibiyet oldu. Yani ilerleyen zamanlarda daha iyi sonuçlar elde edeceğiz inşallah. Yani ihtiyacımız vardı bu galibiyete.
Bu hafta da programımızın sonuna geldik. Bize her konuda sosyal medya hesaplarımızdan yazabilir ve TRT Spor 2 YouTube kanalı alt dizininde program tekrarlarına ulaşabilirsiniz. Haftaya yüzünüzü güldüren haberlerle tekrar görüşmek dileğiyle. Unutmayın, hentbol güzeldir.